Osman Paşa mı? Ee, şey değiller mi ya? Bağcılar.
Geceler her gün yatıyor sala.
Bre amına
Düşman.
Kolay gelsin abi, iyi yayınlar.
koyayım, yavaş be.
Teşekkür ederim Tugay'cım. Teşekkür ederim kardeşim.
Yüzümde tebessüm olunca çıkar ortaya.
Bir nice daha göndermiş. Teşekkür ederim.
Sanarsın düşürdü bizi oltaya, cebi dolsun para gözüm olmaz onda, bize deplasman yolu atkı forma zaman aktı çoktan oğlum kalk uyandan. Var mıydı dipten sesimi duyanlar?
Vallahi ben beğendim şarkıyı ya. Gayet güzel chat. Yani e, ben Gazi Osman Paşa mı?
Abi yapıyor bu işi ya.
Yok iyi başarılı. Ben askerdeyken ilk şarkıları neydi o? Ee, Elbet bir gün ben askerdeyken çıkmıştı o.
Geri döneceğiz elbet bir gün.
Askerde başladım bu arkadaşları dinlemeye. Ee, yüz yüze bir tanışıklığım yok ama ee, yani ödül töreninde denk geldik.
Adam, adam.
Çok düzgün çocuklar yani. Çok efendi çocuklar. Belli yani. Gençler daha ya.
Adam, adam.
Daha daha çok gençler bildiğim kadarıyla. Kaç yaşındalar? yirmi yirmi bir yaşında falan vardır ya.
Evet evet öyle.
Canbay yirmi iki yaşında abi.
Canbay yaş doksan yedi do hatta on Kasım yani doksan sekiz neredeyse. Wolker bundan da Wolker küçük olandı zaten. Bakayım.
A B yirmi iki doğumlu.
Oo iki bin doğumlu.
Ana.
Ya çok küçükler daha, inşallah çok başarılı olurlar yani. Yani yaşlarına göre yaptıkları iş çok iyi. Çok daha maşallah abi yani bu yaşta böyle muazzamlar. Emirhan Ergin
Adam, adam.
Wolker orospu çocuğum abi o nasıl <laughs> evet deme lan öyle şey Emirhan.
Bre amına koyayım, yavaş be.
İsmail Bağcılar abi Malatya'nın en kralı. Bağcılar İstanbul'da oğlum. MyDance iyi yayınlar abi, ben kaçar, herkese selam. Aleyküm selam kardeşim, görüşürüz. Tugay bir nice daha göndermiş. Yok abi kardeşim gibi ikisi de üç dört gün önce bizdelerdi. Evet evet düzgün çocuklar ya Tugi. Ee, biz de denk gelmiştik öyle, konuşmadık sohbet etmedik ama düzgün çocuklar. Batuhan Göktürk on lira. Abim iyi yayınlar sana ve modlara selamlar.
Adam, adam.